Neyse, evet. Şuradan bir kılıç bulabilecek miyiz? Bulduk. Hop şöyle. Güzel, adam da yok. Güzel arkadaşlar. Adamın olmaması çok iyi oldu bizim için. Ama ve lakin şöyle bir envanter düzenleyecek olursak arkadaşlar. Oh my god arkadaşlar, full iron set. Ölüyorum. Adam oyun indiriyordu. Fuh. Lan boş ver oyunu dedim, ben video çekeyim dedim sizler için. Umarım emeklerimin karşılığını alırım. Sizler de beni desteklemek için abone olup like atıp, yani beğenip yorum yapabilirsiniz. Oha lan. Puh. Mükemmel bir şekilde düştük. Gene düştük. Bugün yani nedense kolsuzluğuma denk geliyor hep arkadaşlar. Yoksa daha iyi oynardım ben. Yani öyle düşünüyorum. Şöyle bakayım kimler kalmış. 6 kişi kalmış. Boşuna çıkmışız buraya da ya. Şöyle hemen adama gidelim o zaman. Sen şundan şöyle şundan böyle böylesin. Vine'ı geldi arkadaşlar aklıma. Vine. La. Nerede bu ya? Bu adam. Sisami, seni sisamlayacağım. Gel buraya. 33 blok diyor önümüzde. Güzel yaktık arkadaşlar adamı. Şöyle güzel bir şekilde oklayamadım. Adam benden daha iyi ok attı arkadaşlar. Güzel. Güzel bir şekilde adamı okladık arkadaşlar. Ama her an ölebiliriz. Kaç abi. Adam çünkü çok güzel okladı arkadaşlar. Lan adam keseyim dedim arkadaşlar. Adam bizi kesiyordu neredeyse. Ve 5 kişi kaldı. Kaç. Çünkü canım az arkadaşlar. Öldük. Öldük abi. Kaç. Aha bir adam daha. Sandıklar yenilendi. Yapacağınız işe. Puh. Hop. <laughs> Arkadaşlar kendi kendime gaza getirmeye çalışıyorum böylece. Yani böyle garip sesler çıkardığıma bakmayın. 16 saniye kalmış. Gel de öl buraya işte.
Daha arkadaşlar adam bir şeyim chest arıyordur büyük ihtimalle. 3 kişi kalmış. Tam adama daldığımız an oyun başladı. Evet, yayımız yok. 10 tane okumuz var. Bizim için kötü oldu arkadaşlar bu. Takım diyor. Öyle olsun. Şöyle adama hemen bir dalalım. Adam güzel şey yaptı açıkçası. Güzel. Kestik arkadaşlar. Şunun yayını 4'e al, böyle yap. Şunu da giy hemen. Oh my god. Neyse biz de buradaki chest'i açalım o zaman arkadaşlar.
Aa!
Konuşamadım. Olsun. Hop, evet, gidelim hemen şöyle. Oh my god. İkili bir takım mı var? Yok, kesti. Kaçacağım. Adamın kılıcı ve seti var çünkü geliyor arkamdan arkadaşlar, yardım edin. Help. Aha, burada da iki kişi kapışıyor. Tek yapmam gereken şu adamı kesmek, setini alıp kaçmak. Bu adam da yandı. Kesebilirim arkadaşlar.
İşte öldü.
Adamı yakamadık. Lan ok atıyorum, adamda speed egg var arkadaşlar ya. 17.
Puh.
bölümündeyiz ve Green Grass haritasındayız arkadaşlar. Canımız olduğu için kaçmayı planlıyorum. Ve hemen şuradaki double chest'i yapamadım.
Ananı bacına.
Gel buraya. Bunda 2 elmas varmış işte. Senin yüzünden yapamadım. 3 elmas. Arkadaşlar adamı böyle ananı satayım. Öldük. Oğlum sen benim sesimi duyuyor musun? Duyuyorsan bir alttan yaz bakayım. <laughs> Adam benim sesimi bir an için duydu zannettim arkadaşlar. Belki duyuyor da olabilir. Bilemiyorum. Aa, envanter düzenliyordum pislik.